Merhabalar hanımlar. Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine yazmalarınıza çok yakışacak şahane bir modelle geldim. Modelimin yapılışı yeni başlayanlar için özellikle hem kolay hem de çok şık duran bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. İp numaralarımla başlayalım. Pudra rengi ipim 158. Şöyle pembe tonlarında bir ipim var. 684. 025 bordo tonlarında bir ipim var. Yeşil ipim 117. İplerimin hepsi Leylak marka. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı çok hoş duran bir model. Ayrıca oldukça da kolay. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla bu modeli yapabilir. Yeşil kısmının yapımıyla başlayalım. Şöyle alt zürafasını çektikten sonra üst zürafasını çekerken modelimizi yapacağımız zürafa gözünü şöyle biraz daha büyük yapıyorum. Sonrasında bu zürafanın başına ipimi atıyorum. Minik bir pırpır yaptım. Bu pırpırın tepesine çıkıyorum. Buraya da küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar aşağıya aynı gözün içerisine battım. Şöyle tekrar çıkıyorum. Her tepeye çıktığımda bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır sayım 4 olana kadar. Pırpır sayım 4 olduktan sonra tekrar aşağıya aynı gözün içerisine iniyorum. Ve buraya iki tane minik pırpır yapıyorum.
Bu şekilde iki tane minik pırpır yapıyorum. Sonrasında tekrar devam ederek zürafalarımı bitiriyorum. Ben arasına bu kısma 8-9 tane boşluk bıraktım ama gördüğünüz gibi oldukça sık oldu. Sık isteyenler dediğim gibi 8-9 adet bırakabilir. Biraz daha seyrek isterseniz tercihinize kalmış. Yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Motif kısmının yapılışına geçelim. Ben böyle açıklı koyulu 3 renk kullanmayı tercih ettim. Siz yazmanızın içindeki renklere göre tercihinizi yapabilirsiniz. Bordo ipimi aldım. Şöyle buraya bıraktığım ilk pırpıra ipimi sabitliyorum. Yanındakine de batarak buraya bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın başına geçerek içine 8 tane pırpır yapacağım. Şöyle orta boylarda 8 adet pırpır yapacağım içerisine. Arkadaşlar modellerimin fiyat bilgisini isteyenler için videolarımın sonunda ortalama fiyat bilgisi veriyorum. Umarım sizler için faydalı olur.
Şöyle 8 tane pırpırımı yaptım içerisine. Şöyle çevirerek etrafından bir tur zürafa geçeceğim. Zürafamı geçtikten sonra en baştaki zürafanın kenarına bir tane zürafa yapıyorum. Böyle artırma yapar gibi bir adet zürafa yapıyorum şu şekilde. Sonrasında bu zürafanın içerisine ipimi düğümlüyorum. Tepesine çıkıyorum ve bu ilk zürafanın içerisine tekrar batıyorum. Yandaki zürafaya geçerek bir zürafa yapıyorum. Bunun da tepesine çıkarak aynı zürafanın içerisine tekrar <clears throat> batıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Tepesine çıkıyorum ve aynı zürafanın içerisine batıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, basit bir model ama çok da hoş duruyor yazmada. Herkesin yapabileceği bir model olsun istedim. Umarım faydalı olur.
Modelimiz hazır arkadaşlar. Böyle çok hoş duran bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından da ekran görüntüsü almak isteyenler için göstereyim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca izleyerek de kanalıma destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.